Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Çok şık ve hoş duran bir model şu şekilde. Harika duruyor gördüğünüz gibi. Birçok örgüde kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimizin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 19 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 19 ve 19'un katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelim yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. Tek model olarak göstereceğim için 19 ilmek atıyorum. İki de kenarlar olacak şekilde toplamda 21 ilmek atarak örgüme başlayacağım. İlmeklerimi bu şekilde atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 ve 21. Evet, toplamda 21 tane ilmeğimi attım ve buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben haroşa oluşmasını istediğim için sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan hepsini düz olarak örüyorum. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. 3 düz, 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde kestik. Daha sonra 3 tane düz, 3 tane düzümüzü ördükten sonra başını doluyorum. Bir ters. Tekrar başını dolayıp 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra 3 düz tekrar 1, 2, 3. Bir tane ters. Bu şekilde birinci modelimi kurmuş oldum. Eğer devam edecek olursak ikinci modele tekrar baştaki gibi bir ters koyuyoruz. Yani şu arada şu şekilde terslerimiz oluyor, iki tane gördüğünüz gibi. İki model arasına bu şekilde iki tersimiz denk geliyor. Başta kurduğumuz gibi modelimize devam ediyoruz. Bir ters örüyoruz. Daha sonra 3 düz, 2 ilmeğimizi sağa yatacak şekilde kesiyoruz. 3 düz örüyoruz. Daha sonra başını dola bir ters, başını dola 3 düz, 2 ilmeğimizi sola yatacak şekilde kesiyoruz. 3 tane düz, bir ters olarak modellerimizi yan yana kuruyoruz her seferinde. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Gördüğünüz gibi doladığımız ilmeklerimizi ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. Bir tersimizden sonra 1, 2, 2 tane düzümü ördüm. Bu iki ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra buradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Buraya geldiğimde başını doluyorum. Bir önceki doladığımı düz olarak örüyorum. Bu aradaki tersimi ters olarak örüyorum. Tekrar bir önceki doladığımı düz örüyorum. Başını doluyorum. 3 tane düz, 2, 3. 3 düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Ve 2 düz, bir ters, kenar ilmeğimiz. Dönüyorum. Arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz.
Evet, tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Bu modelimize devam ediyoruz. Bu şekilde kesme yaptığımız yerler zaten belli oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde sağ tarafa doğru kesmeye devam ediyoruz. Bu taraftan da sol tarafa doğru kesme işlemleri yapıyoruz. Bu arada da artırma yaparak ilmek sayılarımızı eşitlemiş oluyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir ters örüyoruz. Bir tersten sonra bu iki ilmeğimizi keseceğimiz için bir tane düz örüyorum. Bu ikisini sağa yatacak şekilde kesiyorum. Devam ediyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimizi sabit 3 tane düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Artırmalarımızı hep bu 3 tane düz ilmeğimizi ördükten sonra yapıyoruz. Başını doladım. Bu aradaki şu tersime kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tersime geldiğimde ters olarak örüyorum. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra artırmamı yapıp 3 düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sola yatacak şekilde kesiyorum. Bir düz, bir ters, kenar ilmeğim. Tekrar döndüm, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz, diğerlerine ters olarak örüyorum. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Döndük, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi ördüm. Tersimden sonra bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde sağ tarafa doğru sonuncu kesmemizi yapmış olduk. 3 tane düzümüzü örüyoruz. Artırmamızı yapıp bu aradaki 3 tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir tersimizi örüyoruz. 3 düz. 3 tane düzümü ördükten sonra tekrar artırmamı yapıyorum. 3 düz örüyorum. Ve bu iki ilmeğimi son kez sol tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, kenar ilmeğim. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farklılık yok.
Evet. Bu şekilde arka tarafta tamamladık. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Buradan sonra ne yapıyoruz? Modelimizi hep bu tarafa doğru kesmiştik. Sağ tarafa doğru, bu tarafta hep sol tarafa doğru kesmiştik. Şimdi modelimizi toplama aşamasına geçiyoruz. Yani şu kısmını yapacağız. Bunun için kenardaki ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir ters, bir tersten sonra bu iki ilmeğimi şu şekilde sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra 3 tane düz örüyorum. 3 düz ördüm. Başını doluyorum. Buradaki 3 düzümü örüyorum. Bir ters, tekrar 3 düz, başını dola, 3 düz. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ters, kenar ilmeğim. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafa doğru kesme işlemlerimiz bittikten sonra tam tersi yönlere kesme işlemleri yapıyoruz. Bu tarafa sol tarafa doğru, bu tarafı da sağ tarafa doğru kesiyoruz. Artırmalarımızı gene aynı şekilde devam ettiriyoruz. Sabit olan 3 ilmeğimizin yanından hemen artırmalarımızı yapıyoruz. Arka tarafta da bütün sıralarda gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tersimizi örüp daha sonra kesme işlemi yapacağız. Sol tarafa doğru iki ilmeğimizi kesiyoruz. 3 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3. 3 düzümüzü ördükten sonra başını dolayıp tekrar 3 düz örüyorum. Bu aradaki tersimi örüyorum. Tekrar 3 düz örüp artırmamı yapıyorum. Artırmamdan sonra 3 tane daha düz örüyorum. 3 düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tersimi örüp kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Arka tarafta gördüğümüz gibi örüyoruz.
Evet, tekrar modelimizin ön yüzüne geldik. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi ördük. Bir tersimizi örüyoruz. Tersimizden sonra iki ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyoruz. 3 düz örüyoruz. 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra artırmamı yapıyorum. Tekrar 3 tane düz örüyorum. 2, 3. Bir tane tersimi örüyorum. 3 düz. 3 düzden sonra buradaki artırmamı yapıyorum başını dolayıp. Tekrar 3 düz örüyorum. Ve 2 ilmeğimi şu şekilde sağa yatacak şekilde kesiyorum. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Burası modelimizin ön yüzde son sırasıydı. Dönüyoruz. Arka yüzde de burası modelimin son sırası. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Yapımı da oldukça zevkli bir model. Bu şekilde arka yüzde modelimde her seferinde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Bu şekilde. Evet, tekrar ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde tekrar baştaki gibi modelimizi kuruyoruz. Tekrar kurulumunu göstereyim. Daha sonra bu şekilde ilerliyor modelimiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra bir ters, 3 düz, 1, 2, 3. 3 tane düzümü ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra tekrar 3 düz örüyorum. 2, 3. Başını doluyorum. Bir ters. Başını doluyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra 3 tane düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeği. Evet, gördüğünüz gibi tekrar modelimizi kurmuş olduk. Bu şekilde ilerliyor. Dönüyoruz. Arka yüzde de her seferinde aynı şekilde ilerliyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örerek modelimizi ilerletiyoruz.
Evet, ilk sırasını ördüm. Gördüğünüz gibi kurulumunu tekrar gösterdim. Karışıklık olmasın, anlaşılır olabilmesi açısından gördüğünüz gibi bu şekilde bu tarafta hiç ilmeğimiz kalmayana kadar şu kestiğimiz ilmeğimiz gördüğünüz gibi burada bu şekilde teker teker keserek geliyoruz. Burada hiç ilmeğimiz kalmayınca kesme işlemini bitirip daha sonra bu tarafı sol tarafa doğru, bu tarafı da sağ tarafa doğru keserek bu şekilde 3 sıra ajurumuz oluşana kadar bu şekilde kesme işlemi yapıyoruz. Daha sonra modelimiz bitmiş oluyor. Tekrar başa dönüyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde göstereyim. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.